Yok abi ya yok. Bakıyorum bakıyorum. Baktıkça ayarım bozuluyor ya. Kızım o saray gibi evden, o müze gibi evden ala ala bunları mı aldın ya?
Sedat senin ayarın zaten bozuk. Bir saattir aynı şeyleri söylüyorsun. Anladık.
Ya kızım sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Bunlar ne lan? Çatal bıçak takımı getirseydin bari.
Gümüş onlar, gümüş.
Ya o kokoş karıların pırlantaları, o müzelik evin antikaları dururken sen bana getire getire bu gümüşleri mi getirdin yani? Bu gümüşlerle değil Amerika'yı bile bizi alamazsın be.
Ben o zaman şöyle yapayım. Bunları alayım ben aldığım yere geri koyayım. Sen de kurtul ben de kurtulayım. Nasıl fikir? Çok iyi fikir. Ne oldu?
Kızım ne yapalım? Damlaya damlaya göl olur.
Ne gölü ya ne damlası benden bu kadar.
Yağmur bak beni ayar etme. Bir iş yapıyorsun bari tam yap. Ya buna fragman deyip geçeceğiz. Sen bana asıl filmi çekeceksin.
Benim film çekmeye vaktim yok. İyileştim ben domuz gibiyim. Sen görmüyor musun ya? O cadı kadın beni evde tutar mı zannediyorsun? Gidiciyim ben gidici.
Ya gidicsin bari giderek adam akıllı bir şeyler yürüt bari.
Ah işte her yerden de biri çıkıyor.
Aa, bizim tatlı cadı değil mi o?
Hı, çok tatlı. Bak yanındaki ondan da tatlı.
Ay o ne be?
İşte o tencerenin kapağı. Ha, ne sandın? Buna anca böylesi yakışır.
Hiç de bir kere. Ben çok sevdim. Çaktırmıyor ama çok cici kız aslında o. Sevdim yani ben. Şefkatli bir kere. Bak o gün o kadar uğraştı benim için. Unutmam hiç ben o günü.
Kim lan bu ödük?
Yiğit'in bir şeyinin bir şeyi işte. Sedat hadi sen git. Biz dikkat çekiyoruz böyle.
Gidelim bakalım. Gidelim. Gidelim de bana bak Yağmur. Senden adam akıllı bir şeyler bekliyorum. Yani yük de hafif, bana da ağır olsun.
Hadi Sedat git.
Ay çocuk nasıl baktı sana öyle be?
Bana bakana kadar gitsin aynaya baksın.
Neyse ya, boş ver.
Ne? Ne diyorsun? Dönelim mi?
Şey diyorum ben. Ben gideyim yavaş yavaş, döneyim. Sen de işte bizim kızın yanına git bak, yalnız kaldı o.
Ne yapacağım ben bunun yanında ya?
Aranız iyi de onunla. Geçen gün top oynuyordunuz.
Ya o çocuk için... Ya bir dakika, ben niye seni yalnız bırakayım şimdi?
Aa, canım biraz yalnız kalmak istiyorum ben. Biraz düşüneyim falan.
Ha. O herifi düşüneceksin değil mi?
Ne alakası var? İnsan yalnız kalmak isteyemez mi?
Ay, tamam, eğer öyle istiyorsan. Ama bak yavaş yavaş yürü, tamam mı?
Tamam.
Hızlı değil. Hadi. Hadi evde görüşürüz.
Elmas. Elmas. Biraz konuşabilir miyiz?
Ne o? O lavuk canını mı sıktı senin?
Sen argoda mı biliyordun?
Senin kadar olmasa da biliyoruz biraz. Suratın diye beş karış. Yani insan sevgilisiyle buluştuktan sonra böyle mi olur?
Aşk doktoru musun sen? Sana ne benim sevgilimden?
Sana insanlık yapan da kabahat.
Sallasana beni.
Ne?
Salla. Salıncakta oturuyorum ya ben. Çok mu tuhaf geldi?
Yani senin kadar tuhaf değil de.
Hadi salla.
Daha neler?
Ay ne olacak canım ya? Sen o kasları boşuna yapmış olamazsın. Hadi salla.
Allah Allah ya.
Hiç ona yakışmadın zaten sen. Adam gibi sallasana ya.
5 yaşında mısın sen?
Evet 5 yaşındayım ben. Hadi salla.
Anomali vakası.
Hadi. Bu kadarcık.
Şimdi oldu mu?
Oldu. Daha hızlı.
Tamam.
Daha hızlı.
Konuşmak için oturmadım aslında. Ama senin söyleyeceğin bir şeyler var galiba. Söyleyebilirsin.
Yani şimdi böyle söyle deyince de... Elmas. Bak ben sizi çok merak ediyorum. Aklım hep sizde.
Nazik olmak için siz demek zorunda değilsin Cahit. Bebeğimiz çok şükür iyi. Hiçbir sorun yok.
Elmas ben seni de merak ediyorum. Bak biliyorum bana kırgınsın. Ama ben gerçekten çok üzgünüm. Yani anneni böyle kaybettiğimiz için gerçekten çok üzgünüm Elmas.
Benim kırgınlığımdan ne olacak ki? Asıl annem böyle kırgın. Gözü arkada benim yüzümden mutsuz mutsuz. Erkenden gitti anneciğim.
Elmas. Bak böyle olacağını bilemezdim. İstemezdim. İstemeden de olsa anneni üzdüm biliyorum. Ama bunu değiştiremem. Ama bana bir şans ver. Ne olursun bana bir şans ver. Senin acını hafifleteyim. Hadi Elmas. Ne olur eve dön. Ne olur.
Annemin kapısında öldü evi.
Tamam unut. Unut evi unut. Nereden istiyorsan gidip hemen yarın oradan bir ev alacağım Elmas. Bak. Sadece senin ve benim yaşayacağım bir ev olacak. Anladın mı? Mutlu olacağımız. Anladın mı? Bizim yuvamız olacak. Çocuğumuzla beraber yaşayacağımız bir yuvamız olacak Elmas.
Vay be. Yuvamız olması için annemin ölmesi gerekiyormuş öyle mi? Teşekkür ederim Cahit. İstemiyorum gerçekten.
Elmas. Bak anneni ben öldürmedim.
Yok, seni suçlamıyorum. Yani annem yüzünden seni cezalandırmak için yapmıyorum ben bunları.
Peki ceza değilse ne bu Elmas? Ha? Bak sana alacağım bir ev diyorum anladın mı? Senin seçeceğin, senin döşeyeceğin, mutlu olacağımız bir yuva diyorum Elmas. Yuvamız diyorum.
Hayat ne garip değil mi Cahit? Şimdi çok değil mesela sen 2 hafta önce bana bunları anlatıyor olsaydın... benim herhalde bir kanatlarım falan çıkardı yani. Ayaklarım bir daha da yere değmezdi ama...
Ama istemiyorsun Elmas. Artık istemiyorsun. Ceza değilse ne bu?
Bu kabulleniş Cahit. Bak yuva diyorsun. Ama yuvanın dört duvardan ibaret olmadığını biliyorum artık. Senden bana yuva olmaz. Sen ev değil saray da alsan. Nazan'la boşansan 40 gün 40 gece düğün de yapsan. Bizim bir değil 5 çocuğumuz da olsa bizden olmayacak. Ben o gün bunu anladım. Beni evden gönderdiğin o gün senin gözlerinde gördüm ben bunu. Değişiyorum diyorum, dönüşüyorum diyorum. Hatalarımdan ders ala ala büyüyorum diyorum ama anladım ki ne kadar değişirsen değişeyim olmayacak. Çünkü senin kalbindeki ben değilim.
O yüzden ben seninle aynı evde olamam Cahit. Çünkü benim çocuğumun bir babası var. Ama biz asla bir aile olamayacağız.